Daha dedim ya, demin baştan da söyledim. Yani arada bir muhabbet meydana gelmesi, aile saadet için kolyesini de ona gösterir. Eğer küpesi varsa tabii ki diğer görebilecek, yani eldeki bileziği yerine göre boğazındaki kolyesini, kulağındaki küpesini ayet-i kerimenin ikinci kısmında 31. ayet-i kerimede sayacak Cenab-ı Allah. Gruplar var yani, kocalarına diyecektir, babalarına diyecek, kocalarının babaları, böyle ayrı ayrı çocukları sayıyor. Ona henüz gelmedik ama rastgele bir şekilde insanın zinetlerini de teşhir etmemesi gerekir. Yani yüzük dedik artık, bir yüzük dedik ama şimdi hanımefendilerin parmaklarında onlarca böyle yüzük gözüküyor. Abuk subuk şeyler baktığınız zaman, yani baş parmağında, orta parmağında böyle bir takım semboller, şekiller gözüküyor. Böyle insanın dikkatini de tabii ki bunlar çekiyor. Halbuki örtü dediğimiz şey, yerinde de söyleyeceğim, bir bütünlük içerisindedir. Ve bu bütünlük içerisinde bakmak gerekir. Yani kafaya bir eşarp alıp veya bir pardösü takıp ondan sonra ağızda sığara ve erkeklerin içerisinde böyle sürekli olarak çene çalan ve kendisinin iffetini ayakları altına alan, onurunu böyle çiğneyen ve yerine göre de gayri ahlaki davranışlarla bir tam kötülüklere zemin hazırlayan insanların herhalde örtünmeleri bir bütünlük içerisinde değildir. Ciddi hastalıklar taşımaktadır. Bir diğer husus bakımsızlık ve nafilelerle çok uğraşmak da tabii ki bir yanlıştır. Bakımsızlık derken özellikle kaynaklarda var. Ahmet bin Hanbel'in Müsned'inin 6. cildin 226. sayfasında Osman bin Mazun'un hanımı ile alakalı bir örnek verilmiştir. Osman bin Mazun radıyallahu anh, Efendimiz Aleyhisselam'ın çok sevdiği sahabilerdendir. Onun vefatında kardeşim diye Peygamber Aleyhisselam ağlamıştır. Bir gün bu Osman bin Mazun çok ibadet eden birisi. Gerek erkekler için gerek kadınlar için. Önce erkekler tarafından başlayalım, daha sonra kadınlarla alakalı da söyleriz. Yani erkeklerin de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme benzemesi gerekir. Peygamber aleyhisselam saçını güzel tarar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sakalına güzel şekil verir. Peygamber aleyhisselamın ağız bakımı çok mükemmel. Ne diyordu? Levla en eşukka ala ümmeti le emartuhum bissivaki ma kullu vudu'in. Yani eğer ümmetime meşakkat vermeyeceğini bilseydim her abdeste misvak kullanmalarını, dişlerini fırçalamalarını, temizlemelerini emrederdim buyuruyor Peygamber Efendimiz. Buna çok ehemmiyet veriyor Peygamber Aleyhisselam.
Ondan sonra tabi Peygamber Aleyhisselam giydiklerine dikkat ediyor, yediğine dikkat ediyor, oturduğuna dikkat ediyor. Ve Peygamber Aleyhisselam, bak bunu söyleyeyim, ya arkadaşlarımızdan olan varsa dikkat etsin diye söylüyorum. Şu silüetine de çok dikkat ediyor. Peygamber ayakta durduğu zaman karnında böyle bir santim bile ileriye geçme yok. Yani göbek bağlamamış Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Karnının dümdüz olduğu rivayet edilir. Ve nedir rivayetlerde? Ümmetim üzerine en çok korkmuş olduğum <clears throat> belalardandır, musibetlerdendir diye yağlanmayı ifade etmiştir. Özellikle de davetteki kardeşlerimizin, tebliğdeki kardeşlerimizin çok daha itinalı olması gerekir. Yani yediklerimize, içtiklerimize riayet edeceğiz. Yani öyle buyuruyor Sümame bin Usale radıyallahu anh, İslam'ı kabul ediyor ve önce esir olarak geliyor. Peygamber aleyhisselam ve arkadaşları esire ikramda bulunuyorlar. Yemek veriyorlar. Ne getirirlerse götürüyor. Hiçbir şey yok. Yeme. Yani böyle fil gibi yutuyor. Daha sonra Peygamberin bırakın diyor Mescid-i Nebi'de, serbest bırakın diyor. Adam oradaki izzeti, ikramı, vakarı, onuru, peygamberin davranışlarını görmüş. Oradan yavaşça ayrılıyor, gidiyor. Böyle Medine yakınlarında bir ırmakta şöyle bir yıkanıyor, güzel bir gusül abdesti alıyor. Tekrar Peygamber Aleyhisselam'ın yanına geliyor ve orada İslam'ı kabul ediyor. Peygamber Efendimiz ona telkinette bulunduğunda şehadeti. Ve daha sonra tabii Medine'deki misafirliğinde yeniden yemek ikramında bulunuyor. Bir kap yiyor, çok az bir şey yiyor, geri bırakıyor. Millet de şaşırıyor. Eski yedikleriyle şimdi arasında çok büyük bir fark var. Efendimiz Aleyhisselam'a söylüyorlar, bu her şeyi yiyordu, çok yiyordu. Şimdi yemiyor. Peygamberimiz Aleyhisselam, kafir yedi mideyle yer, Müslümansa bir tek mideyle yer. Yani yediklerimizin böyle bir anlamda mütevazi olması, abur cuburla dolmaması ve aynı zamanda itinalı olmakla ilgili Peygamberimiz Aleyhisselam'dan gelen güzel bir uyarı bu. Osman bin Mazun'dan bahsediyorduk. Bu kendisini ibadete vermek isteyen sahabiler var. Hatta tebettül yapmak istiyorlar. Yani tebettül fıtrata aykırıdır. Yani şu, kadınlaşmak istiyorlar. Erkekliklerini tamamen öldürmek istiyorlar kendi aralarında. Hatta bunların içerisinde bu listede hiç böyle yerine göre yani ummadığımız isimler de var. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz de var, Hazreti Ömer Efendimiz de var, Hazreti Ali Efendimiz de var, Abdullah bin Amr da var, Osman bin Mazun da var. Yani biz diyorlar işte çoluk çocuk, iş ailesi ve eşlerimizle beraber olmak hakkı var, muhabbet edilecektir. Bütün bunlar bizi Allah'a ibadetten alakoyuyor. Hiç olmazsa bu işi bitirelim, öldürelim ve kendimizi tamamen Allah'a verelim.
Tabi böyle bir şeyi herkes yapacak olursa nesil çoğalır mı? İnsanlığın devam etmesi mümkün değil. Fıtrata aykırı olan bir şey. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tabii ki anlatıyor. Onların yapmış olduğu davranış İslam'a karşı yeni bir hayat tarzı koymak. Peygamber aleyhisselamın getirmiş olduğu yaşam biçimine alternatif bir yaşam biçimi oluşturmak istiyorlar. Bu tabii ki bir bid'at yoldur. Bid'at dediğimiz şey Peygamber aleyhisselamın davranışlarını, sünnetini öldürüyor. Ona karşılık yeni bir hayat tarzı. Ha, bu doğru bir tarz değildir. Efendimiz aleyhisselam istikamet üzerine olanı anlatıyor. Eşlerle ilgili konuya gelince de benim eşlerim var. Onlarla beraber olurum ve aynı zamanda onlardan ayrı durduğum, hayatım normal bir şekilde anlamlandırdığım, değerlendirdiğim anlarım da var. Ama benim onlarla beraber olmam maneviyatıma, aksiyonuma mana olarak bu yatıyor yani. Herhangi bir şekilde zarar vermiyor. Onun için hemen raybe an sünneti feleyse minni. Benim hayat tarzımdan yüz çeviren benden değildir, bizden değildir, İslam cemaatinden değildir buyurmak suretiyle nebevi uyarıda bulunmuş oluyor. Osman bin Mazun radıyallahu anh eşi Hazreti Zeynep, onun eşi de Zeynep. Hatta annemizin yanına geldiğinde Ayşe annemizin böyle peygamber içeriye girerken evine böyle pejmürde bir hanımefendi görüyor. Bu kim diyor? Peygamber Zeynep. Hangi Zeynep diyor? Çünkü Abdullah bin Mesud'un hanımı var Zeynep. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in eşleri var Zeynep. Yine Peygamber aleyhisselamın kızı var Zeynep. Zeynep çok olduğu için çok güzel de bir isim. Hangi Zeynep? Cevaben kardeşin Osman bin Mazun'un eşi olan Zeynep. Bu ne hal diyor Peygamberimiz o pejmürdeliği görünce çok yakınlar ailece. Ya Resulallah diyor. Kardeşin sabaha kadar namaz kılıyor, akşama kadar oruç tutuyor. Yani bana bir defa olup dönüp yüzüme bakıp efendim bir iltifatta bulunmuyor. Aile içerisinde muhabbet diye bir şey yok. Onun için ben bakımlı olup da yani düzeltip de kendimi niye yapayım, niye yararım dercesine kendisine yapılan bu davranışların anormal olduğunu haber veriyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hemen çağırıyor ve Osman bin Mazun'u terbiye ediyor. Bu yaptığın iş yanlıştır diyor. Ailenin, çocukların senin üzerinde hakkı var. Kendimizi sürekli olarak yani sadece arz ettiğim gibi bunlar değildir. Dünyada hiçbir kimse Peygamber Efendimiz gibi bir aksiyon adamı değildir.
Hiçbir kimsenin cihadı Peygamber Aleyhisselam'ın cihadının topuğuna bile çıkmaz, kıyaslanmaz bile. Anını değerlendiren bir insandır. Oradan da bakmak gerekir. Yok dernektir, teşkilattır, şudur budur veyahut da emri bil maruftur, nehy anil münkerdir diye Peygamber Aleyhisselam hiçbir hanımını ihmal etmemiştir. Yani öyle bir denge kurulması gerekir ki hem bütün bu davranışlarımızı en üst seviyede nebevi bir usulle icra etmek, hem de çocuklarımızı ihmal etmemek, kızımızı ihmal etmemek, eşimizi ihmal etmemek ve bütün bunların hakkını verecek bir dengeyi gözetmek gerekir. Yani daha çok sıradan yeni bir şeyler öğreniyor. Efendim ailesi huzursuzdur, çoluk çocuk perişandır. Niye? Davetteyiz, emri bil maruf'ta. Böyle bir şey yok. Yani bu işler götürülürken usulü, uslubu bilinecek. İkisi beraber eş zamanlı ve eş değerde götürülecektir. Yani birisini yaparken diğerini ihmal edip arkasından da aile içi fecaatler çıkartmamak gerekir. Yani davete katıldığımız için hanımı boşamak, emri bil marufun içinde olduğumuzdan dolayı hanımı beğenmeyip değiştirmek gibi ki bir anlamda birçok sözde davetçi bunu moda haline getirdi. Bizim yapmamız gereken şey her zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin davranışlarını yaşanabilir halde canlı olarak tutmaktır. Abdullah bin Amr radıyallahu anh, o da tabii ki abid sahabilerden, aynı zamanda muhaddis sahabilerden, müksirundan, hatta Ebu Hureyre radıyallahu anh nedir? O benden daha çok bilirdir hadisi. Abdullah bin Amr'la alakalı. Çünkü o baştan beri yazıyordu. Ben önceleri yazamıyordum der. Ve Abdullah bin Amr da kendisini sürekli olarak Kur'an okumaya vermiştir. Hatta rivayet kitaplarında günlük olarak Abdullah bin Amr'ın Kur'an'ı hatmettiği söylenir. Böyle şey var, sıralaması vardı. Sahabiler, hatta Temim et-Dari gibi sahabiler günde 2 hatim yapanlar da var yani. Abdullah bin Amr radıyallahu anh günde bir hatim yap. Her gece Kur'an-ı Kerim bir defa hatmediyor. Gelen vahiylerin tamamını. Ve hep Kur'an'la meşgul oluyor. Tabii genç sahabi babası Amr bin As evlendirmiş. Aradan diyelim bir 15-20 gün geçtikten sonra oğluyla alakalı malumat almak istiyor. Bu çok önemli. Yani kayınpederlerin efendim yerine göre değil mi? Çocuklarını sorgulaması, kızlarını sorgulaması, gelinlerini sorgulaması, ev haliyle ilgili malumatlar alması, müdahil olması, orayı ıslah etmesi, bir anormallik varsa düzeltmesi gerekir. Haşa fitne saçmak için, onları ayırmak için değil. Bir bozukluk varsa onları ıslah etmek gerekir. Çünkü asıl olan nikahta ebediliktir. Allah korusun. Bir boşanma meydana gelecek olursa Allah'ın arşı titrer diye Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan nakledilen rivayetler vardır.
Abdullah bin Amr'la alakalı Amr bin As gelir ve gelinine der ki Abdullah'ımı nasıl buldun? Nasıl bir çocuk? Nasıl bir delikanlı? Onun ahlakına güveniyor, terbiyesine güveniyor. Peygamberimizin de çok sevdiği birisi. Tabi Abdullah bin Amr'ın eşi çok ferasetli bir hanımefendiymiş. O kadar güzel anlatıyor ki işte İslam'daki edep dili budur, kinaye budur. Realizm adı altında böyle kötülük ve çıplaklık veyahut da o insanın mahrem hayatı teşhir edilmiyor. Yani insanın içini gıcıklayacak şekilde anlatılmıyor. Kur'an-ı Kerim'deki Yusuf Peygamber kıssasına baktığımız zaman bu yani anlatımın, kinayeli anlatımın sanatsal bağlamda en üst seviyede o kıssada görürüz. Yusuf kıssasını okuruz Aleyhisselam'ın. Okuduğumuz zaman efendim Yusuf Aleyhisselam'a yani kendisini vermek isteyen hanımla ilgili ayetleri okuduğumuz zaman içimizden hiçbir kötülük duymayız. Ve Kur'an-ı Kerim bunu çok ilginç bir dille anlatır. Bunun edebiyatta işte bir usul halinde yazıma dönüştürülmesi gerekir. Müslüman edebiyatçılar tarafından öyle de yapılmıştır. Yoksa kalkıp da her türlü kepazeli anlatıp efendim bunun adı realizmdir, böyle olması gerekir demek, bu Müslümanca zaten bir yaklaşım falan da değildir. Hanımefendiye sorduğunda o da işte Kur'an ehli bir hanımefendi olduğu için şöyle cevap vermiştir. Abdullah mı? Çok harika, çok güzel. Ben daha öyle muttaki, öyle ahlaklı, öyle güzel bir eş görmedim. Yani diyecek hiçbir şey yok. O kadar takva ki gece Kur'an okuyor, gündüzler oruç tutuyor. Hatta evlendik evleneli yorganımı bile kaldırmadı diyor. Yani hem güzel bir olayı anlatıyor, onun ahlaken, hem de rahatsız olduğu tarafı böyle kinayeli bir dille, tariz diliyle güzel anlatıyor. Evlendik evleneli daha yorganımın ucunu bile kaldırmadı. Tabii ki anlıyor. Ferasetli bir insan. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gidip oğlunu şikayet ediyor. Yani seni anca Resulullah terbiye eder dercesine. Peygamber aleyhisselamın huzuruna varıyor. Peygamber Efendimiz ona söylüyor, ne yapıyorsun Abdullah, böyle olur mu? Yani her gece Kur'an okunur mu? Ayda bir defa hatmet diyor. Yok bu çok olur ya Resulallah, dayanamam. Yani süre uzun. O zaman yani 20 günde bir hatmet. Bu da çok uzun. 15 günde. Bu da çok. 10 günde çok. 7 güne iniyorlar. Ya Resulallah çok. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem nihai hükmü veriyor. Peygamberimizin kıraatı ile ilgili çok önemli bir rivayet bu. Peygamberimiz buyuruyor ki 3 günden kısa sürede sakın Kur'an-ı Kerim'i hatmetme, hiçbir şey anlayamazsın.
Yani demek ki Kur'an-ı Kerim hatmetmekten esas maksat aynı zamanda anlamaktır Allah'ımızın buyruğunu. Onun için 3 günden kısa süre içerisinde yapma diyor. Ve ondan sonra da onun da haklarını, hukukunu anlatıyor. Bu böyle. Ve beraberinde hanımlar da aynı şekilde nafile ibadet yaparlarken aile saadetlerini düşünmeleri, bakımlı olmaları gerekir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem elleri böyle erkek eli gibi nasırlaşmış, irileşmiş bir hanımefendi, yakının bir tanıdığı birisini gördüğünde Peygamberimiz aleyhisselam bunun erkek eli gibi olduğunu ve aile içerisinde huzursuzluğa sebep olabileceğini ve kına filan sürmesini yakın olduğu için ona tavsiyede bulunuyor. Ahmet bin Hanbel'in müsnedindeki rivayette yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir kadının kocasının izni olmadan nafile ibadet yapmamasını söylüyor. Şimdi yeni yorumlar yaparken efendim yok İslam ataerkilmiş veyahut da erkek merkezli bir dinmiş. Sanki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem din kurucusu gibi. Cenab-ı Allah'tır dinin kurucusu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dinin tebliğcisidir. Ne peygamberimiz ne de hiçbir peygamber bir din kurucusu değildir. Yunus suresinin 15. ayetine baktığımız zaman meseleyi daha güzel bir şekilde görmüş oluruz. Burada ne var? Boşanmalar var, huzursuzluklar var, çoluğun çocuğun daha anneli babalı öksüz olması, yetim olması söz konusu. Bunlara mahal vermemek için Peygamberimiz yani farzları yerine getirin. Burada kimseden izin alınmaz zaten. Ama nafileler konusuna gelince böyle gece gündüz hanımefendilerde tesbihat, tezkirat derken ailelerini, kocalarını ihmal ederlerse o zaman boşanmalar, yıkımlar meydana gelir. Efendimiz Aleyhisselam aile saadeti için böyle bir uyarıda bulunmuştur. Yani bunu bu çerçeve içerisinde almak gerekir ve beraberinde de şöyle bağlayalım isterseniz saat dolduğu için. Yani hanımefendilere kocaları sevdiklerini, kendilerini sevdiklerini mutlaka hissettirmesi gerekir. Malum birçok hikmetlerden dolayı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok evlidir. Bunun hikmetlerini açmayacağız. Yani gerek de yok. Birçok gerekçeleri var. Ama Peygamber aleyhissalatü vesselam eşleri öyle bir anlayışa varmışlar ki Peygamber aleyhisselam en çok beni seviyordu dercesinde kafalarında bir anlayış oluşturmuştur. Bu ne demektir? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her şeye dikkat etmiş.
Nafile ibadet ederken kalkıp böyle tangır tungur ortalığı dökerek, su kırbasını yere düşürerek, aile fertlerini uyandırarak Peygamber Aleyhisselam gece ibadetine kalkmamıştır. Nafile ibadet yaparken. Ayşe annemiz diyor. Derdi ki diyor Peygamberimiz gecenin işte o seher olduğu zaman, ya Ayşe, eğer müsaade edersen kalkıp Rabbimle buluşmak ve ibadet etmek istiyorum. Müsaade edersen, yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hanımefendilerden, annelerimizden müsaadesiz bir şekilde nafile ibadete kalkmıyor. Bizim toplumumuzda yani hanımdan müsaade mi alınır? Müsaade alınır. Müsaade almak sünnettir. Rızasını almak sünnettir. Nebevi uygulama bundan ibarettir. Yani bizim bunları çok güzel bir şekilde anlamamız gerekir. Yani burada arz ettiğim gibi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunlar üzerinde, bak nafile olanlar üzerinde, müsaade üzerinde, izin üzerinde çokça durmuştur. Bizim de yani riayet etmemiz gerekir. Bunlar aile muhabbeti için, aile saadet için çok önemli şeylerdir diyoruz. Karşılıklı olarak herkesin yani bakımlı olması gerekir. Yerine göre nafile ibadetleri yaparken ortak olarak yapılır. Yani gece ibadetiyle ilgili bir hadis var. Ne diyordu Peygamberimiz? Bir erkek geceleyin kalkar, eşini de efendim gece namazına teheccüde kaldıracak olursa Ahzab suresinin 31. 35. ayetine göre Cenab-ı Allah ve zâkirîne ve zâkirât, değil mi? Allah'ı çok zikreden erkekler ve kadınlar. Orada Allah'ı çok zikreden erkeklerden ve kadınlar grubundan olmak üzere deftere kaydettirir yani. Beraber kalkarlarsa bu daha da güzel olur. Onun için de biz bütün bunların aile saadeti için önemli olduğuna inanıyoruz. Daha kısa başlıklar halinde. Efendim kabalık var üzerinde, önümüzdeki hafta kısaca duralım yani. Ondan sonra cahiliyet teberrürü, haremlik, selamlık, insanların yürüyüşüne böyle dikkat etmek de götüren yollardan. Ondan sonra da ki bu önemine binaen biz bu ayet üzerine biraz çok duruyoruz. Ve burada işte Müslüman hanımlara söyle diyor ayet-i kerimede baktığımız zaman vel yadribne bi humurihin ala cubihin ve baş örtülerini de yakaların üzerine koysunlar. Yani baş örtülerini de göğüslerini örtecek şekilde sarkıtsınlar. Bu ayet-i kerimeler örtü ayetleri, tesettür ayetleri. Tesettür ayeti kerimelerinin önemine binaen bununla ilgili bütün kaynaklardaki rivayetleri taradım. Böyle bir dosya hazırladım. Ayetler ve hadislerle beraber. Biraz uzuyor ama bunları da öğrenmemiz gerekir diyoruz. Hamdolsun alemlerin Rabbi olan Allah'a. El Fatiha.
Allah.